Havalar ısınmaya başladı. Biz de bahçedeki işlerimizi hızlandırdık. Hazırlıklara başladık. Tohumlarımızı ekmeye başladık. Geçen hafta patateslerimi ekmiştim. Şimdi bugün ne için geldim? Bugün şunun için geldim. Buraya kedilerimiz geliyor. Sokak kedileri. Köyde bakmıyorlar ya da az bakıyorlar diyeyim. Köy bu kadar yakın. Mesafeyi görünce gösteriyorum. Hatta şöyle göstereyim. Kışın 2 günde bir gelip hayvanlara mama verdim ama ben de sürekli gelemiyorum. Bu arada buranın tamirini yapacağız. Dün başlamıştım. Video çekemedim. Bugüne kaldı. Biraz başladım, geliyorum böyle. Üstünü sadece gölgelikle kapattığım için kışın yağmurdan tahtalar çalışıyor. Kademe kademe atıyor. Ben de onları düzeltiyorum. Nasip olursa üstünde bu yaz düzgün bir şekilde kapatacağız. Buranın tesisatını yaparken şöyle parçalar kalmıştı elimde. Bunlardan buraya gelen kediler için güzel bir yemlik yapacağım. Böylece 3-4 günlük mamalarını koyabileceğim. Sürekli olarak yerlerinde olacak yani. Bir tane düz boru. Şuna 45 diyorlar. Bu da 90. 90'ı şu işaretlediğim yerden şöyle düz bir şekilde keseceğim ki hayvan rahat yiyebilsin mamasını diye. Buradan mamayı yedikçe yukarıdan koyduğum mama aşağı doğru kayacak. Burayı beslemiş olacak. Bugünkü işimiz bu. Ben işimi bitirmeden geldi bile. Bakın. <laughs> Bunun gibi iki tane daha gelecek biraz sonra. Bahçede sesi duydukları anda koşarak geliyorlar mamaya. Bu şekilde kestim. Şimdi kenarlarını çapanla zımparaya alacağım. Sonra mamayı koyacağız içine. Bu şekilde şu anda hazır. Bunları genelde tavuk yemliklerine falan yapıyordu. İnternette görmüşsünüzdür benzerlerini. Ben bunu şu şekilde sabitleyeceğim. Böylece mamaya su gelmesini engellemiş olacağız. Üstü içinde kapak. Bunların kör tapaları var, bilirsiniz belki. Kör tapalarından temin edip ondan kapatacağım. Bu şekilde bu arkadaşların sürekli burada maması olmuş olacak.
Şimdilik buraya koydum. Daha sonra evin arka köşesine taşıyacağım bunu.
Çok haklıymışsınız. Teşekkür ederim Goncacığım. Seni kazanmak benim için büyük bir gururdu gerçekten. İyi ki varsın ve bizi dinlemeye devam edersin. Büyükçekmece'den Eren yazmış. Güzel bir ilkbahar gününden Gökben'den Rüzgar gibi geçti şarkısını çalarsın.
Minnoş geldi, yemeğini yiyor.
Eren, istek şarkı çalamıyoruz.
Artık mama kabı belli bir yerde.
Sana katılıyorum ama sıradaki şarkıyı kabul edeceğim.